Süper Lig'de yedinci hafta karşılaşmasında sahasında konuk ettiği Antalyaspor'u iki ila sıfır ile geçen Fenerbahçe'de Saadettin Saran yönetiminin Devin Özek hakkındaki kararı belli oldu. Saadettin Saran yönetiminde ilk Süper Lig maçında sahasında Antalyaspor'u konuk eden Fenerbahçe, rakibini iki ila sıfır mağlup etti. Sportif Direktör Devin Özek ile yollarını ayıracağı iddia edilen Fenerbahçe'de Özek hakkındaki karar belli oldu. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, Fenerbahçe, Özek ile yollarını ayırmaktan vazgeçti. Sabuncuoğlu, açıklamasında şu ifadelere yer verdi: Fenerbahçe Yönetim Kurulu, yapılan toplantılar neticesinde, an itibarıyla mevcut futbol aklıyla yola devam etme kararı aldı. Buna göre, birkaç gündür kulüpte görüşmelerde bulunan Devin Özek, bugün Samandıra'ya görevinin başına geri döndü. Domenico Tedesco da görevini sürdürecek.